TurkNet'in YouTube kanalından herkese merhaba. Ben teknoloji editörü Furkan Karaca. Sizinle beraber GigaFiber'de yeni bir seriye başlıyoruz. Modem ayarları. Modem ayarlarınızı nasıl yapmanız gerekiyor ve buradaki ayarlar bizim ne işimize yarayacak? Buradaki ilk başlığımız modem şifresi olacak. Modem şifresini değiştirmek herkes için zormuş gibi dursa da aslında gireceğiniz tek bir yerle modeminize hükmedebileceksiniz. Gelin hemen size hızlı bir şekilde göstereyim. Bu işi telefondan çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz için bilgisayara girmeden telefondan göstereceğim. Hemen tarayıcınıza girin. Ardından da yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazın. Buradaki rakamlar modeminize göre değişkenlik gösterebilir. Ancak genel olarak buradaki rakamın doğruluk payı olduğunu söylemem gerekiyor. Eğer giremezseniz internetten farklı rakamlara da bakabilirsiniz. Hemen git diyorum. Modemin arayüzüne girebilmek için sizden bir kullanıcı adı veya şifre istiyor. Eğer modeminizi ilk defa kuruyorsanız buradaki bilgilere modeminizin arkasından erişebilirsiniz. Ben benimkileri şimdi giriyorum. Modemin arayüzüne girdikten sonra burada birçok bilgiyi görebiliyorsunuz. Bakın şu anda bağlantım gayet iyi. Ben modeme bağlıyım. Modemim de internete bağlı. Sistem bilgisini görüyorum. Bunlar özel bilgilerdir. Bundan dolayı da benimkini de blurlamış olacağım arkadaşlar. Alt tarafa baktığımda da Wi-Fi ayarlarını görebiliyorum. Hemen sağ üst taraftan ağ ayarları diyorum ve kablosuza tıklıyorum. Buradaki seçenekler sizin modeminizin arayüzüne göre değişkenlik gösterebilir. Ancak şunu unutmayın. Mantık olarak her seferinde kablosuza girmeniz gerekiyor. Çünkü Wi-Fi şifresini değiştireceğiz. Kablosuz ağ ayarlarını görebiliyorum. Bakın şu anda benim modemimin adı Oldie modemmiş. Böyle bir isim seçtim çünkü eski bir modem kullanıyordum. Komik olmasını istedim. Hemen alt tarafa doğru kaydırdığımda da burada güvenlik seviyesini görebiliyorsunuz. Bakın benim şu anda şifrem gizli bir şekilde orada duruyor. Hemen siliyorum. Ardından da buraya yeni şifremi giriyorum. Ne kadar komplike bir şifre kurarsanız o kadar güçlü olacaktır. Peki modem şifrenizi neden değiştirmeniz gerekiyor? Çünkü modem şifreniz herkes tarafından bilinirse insanlar sizin internetinize girebilir, belki de kötü niyetli kullanabilirler. Ya da eve bir misafir geldiğinde internet şifreniz hala modemin arkasında yazan o karmaşık şifre olduğunda onlara şifreyi söylemekte zorlanabilirsiniz. Eğer akılda kalıcı bir şifre koyarsanız çok rahat bir şekilde onların da internete girmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle GigaFiber hızındaysa da tadından yenmez tabii ki. Turknet kampanyalarını ve detaylarını açıklama kısmında bir linkini bırakacağım. Eğer hala Turknet kullanmıyorsanız, yavaş bir internetiniz varsa altyapınızı hemen sorgulayabilirsiniz. Buraya şifremi girdikten sonra artık güçlü bir şifrem olduğunu eminim. Uygula dedikten sonra internet bağlantınız kopacak. Çünkü cihazlarınız hala aynı internet şifresiyle girmeye çalışacak. Ancak biz biraz önce şifreyi değiştirmiş olduk. GigaFiber'in ilk yeni serisinde modem ayarlarında ilk konu başlığımız olan modem şifresi nasıl değiştirilir buna yakından baktık. Görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay ve basitti. TurkNet'in YouTube kanalını takip ederek bu şekilde bilgilere erişebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.